Cagliari, Beşiktaş'ın bir türlü değerlendiremediği Semih Kılıçsoy'un transferi için devreye girdi. İtalyan La Gazzetta dello Sport'un haberine göre taraflar, on iki milyon euroluk satın alma opsiyonlu bir kiralamayı da içeren anlaşma üzerinde çalışıyor. Bu hamle, Süper Lig'e göz diken Sardunya kulübü için sürpriz bir hamle olacak. on dokuz yaşında seksen beş maç oynadı. on dokuz yaşındaki oyuncu siyah beyazlı formayla seksen beş maça çıktı. on altı gol kaydetti. Bir süredir aracılar Fenerbahçe'den ayrılmak isteyen İsmail Yüksek ile Beşiktaş'ta bir türlü istediği çıkışı yakalayamayan Semih'in takası üzerinde iki taraf arasında görüşmelerin başlaması için teklifler taşıyordu. Ancak iki tarafta konu üzerine ciddiyetle eğilmediği için bir gelişme olmadı. iki bin yirmi üç ila yirmi dört sezonunda on bir gol Beşiktaş'ta iki bin yirmi üç ila yirmi dört sezonunda yıldızlaşan Semih Kılıçsoy, on bir gol ve üç asistlik performansına rağmen üst üste gelen teknik adamlar tarafından göz ardı edildi. Hem Aston Villa hem yurt dışından gelen teklifler reddedildi. Genç yıldız şimdi kulübede adeta çürütülüyor. S O L S K J A E R tamamen unuttu. Ole Gunnar Solskjaer bir maçta bile Semih'i doksan dakika sahada tutmadı. bir bir biten Antalyaspor maçında elli yedi dakika şans verdi. Avusturya kampında da Semih'i görmezden geldi. Hiçbir maça on birde başlatmadı. Sakatlık açıklaması yapılmamasına rağmen iki maçta kadroya bile giremedi. S T, Pölten maçında ikinci kırk beş dakikada, Wolfsberger maçında son otuz dakika olmak üzere sadece yetmiş beş dakika sahada kaldı.